Evet, merhaba arkadaşlar. Size dünyanın öbür ucundan selamun aleyküm. Çorumlu Amir kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben şu an neredeyim biliyor musunuz? Binlerce kilometre uzaklıktayım. Ben neredeyim? Afrika'nın tam ortasındayım. Afrika Çad'tayım. Tabii ki burası benim Çorum'dan sonraki ikinci memleketim. Birçoğunuz Amir abi memleketine gitmişken bizlere oraları da tanıtır mısın dediniz ve ben de tabii ki tanıtırım dedim la. Hayırdır? Başlasın mı? Bu şişelerin içerisindeki gördüğünüz mazot. Millet yüklü miktarda alıp parakendeli şekilde satıyorlar kar etmek için. Ben bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bizim buradaki insanlar eğer çekim yaptığımı anlarlarsa var ya, bana büyük bir sorun yaparlar. O yüzden ben gizli çekim yapacağım. Şimdi bizim burada insanlar en çok dolmuş ve motosikleti çok kullanırlar. Mesela benim arkamdaki bu sağ taraftaki gördükleriniz hepsi motosiklet. Yani bunlar bir insanı bir yerden bir yere kadar 5 TL ile götürüyorlar. Ama şimdi biz ne yapıyoruz? Öncelikle dolmuşa bineceğiz. Hadi beni takip et kardeş, gel. Tabii şimdi bizim burada doğru düzgün durak yok. O yüzden yolun kenarında dolmuş bekliyorum. Ha, bir dolmuş geliyor sanki. Böyle yolun kenarında durduk ve yeni müşteriler alacağız. Şimdi müşteri bekliyoruz. Size müşteri nasıl alınır göstereceğim şimdi. <laughs> Müşteri nasıl alınıyor görün lan. Şimdi sanırım dolmuş biraz doldu, gidebiliriz. Abi buradan bir öğrenci. <laughs> Bizim gideceğimiz yere varmamıza çok az kaldı. 10 dakika kaldı. 10 dakikalık yol daha var. Bizim burada dolmuşun parasını sen ne zaman istiyorsan o zaman verirsin. İster binerken veya inerken de verebiliyorsun. Mesela ben inerken verme taraftarıyım. Yani inerken parasını vereceğim. Ve şu an bir son durağa geldik. Şimdi de ben onun parasını vereceğim. Gel gel. Ve biz şu an son duraktayız. Tüm dolmuşların durduğu yerdeyiz.
Şimdi biz burada en büyük alışveriş yapılan yerdeyiz. Ben size biraz gezdireyim buraları, değil mi? Hadi gel kardeşim, beni takip et. Şimdi bu yerdeki gördüğünüz kıyafetler ikinci el kıyafetleridir. Bu kıyafetleri yurt dışında neredeyse bedavaya alıp gelip burada uygun fiyata satıyorlar. Ama genelde durumu olmayanlar bu kıyafetleri alır. Bu sağ taraftaki gördükleriniz bizim yöresel baharatlarımız. Bunlar da salatalık. <laughs> Bizim salatalıklarımız bile büyük yani. <laughs> Ha, videonun başında da söylediğim gibi şu motorlar müşteri bekliyor şu anda. Aha bak, bu adam motorun üstünde yatıyor. <laughs> Bizde öyle olur genelde. Bu kocaman gördüğünüz şeyler tencereler, yani tencere üretim yeri diyebiliriz buraya. Ve şimdi burası Çad başkentinin en önemli yerlerinden bir tanesi. Biz buraya Place de la Nation veya Cinquantenaire diyoruz. Place de la Nation şey demek, milletin bahçesi, milletin yeri demek. Cinquantenaire de 50. demek. Neden 50. diye biz buna bir isim verdik? Çünkü biz zamanında Fransa sömürgesinin altındaydık ve Fransa sömürgesinin altından çıkalı tam 50 sene sonrasında burası yapıldı. Yani bizim bağımsızlığımızın tam 50. yılında bu yer yapıldı. Çad durumuna göre tabii ki çok lüks bir yerdir. Şimdi benim arkamdaki bu heykele dikkatlice bakmanızı istiyorum. Çünkü bu heykel çok büyük bir anlam ifade ediyor. İyice baksanız heykelin iki ellerinde çözülmüş bir zincir vardır. Ve bu zincir ne anlam taşıyor? Biz Fransa'dan artık bağımsızız. Artık biz özgürüz demek. Artık Fransa ile bizim hiçbir bağlantımız kalmadığının bir mana, yani bir göstergesidir bu. Ki bence biz hala Fransa'nın tabii ki altındayız yani. Öyle neyse, ben çok siyasi konulara girmek istemiyorum ama bu heykel çok büyük bir anlam taşıyor. Buralar böyle hepsi önemli. Çad ne kadar Müslüman bir ülke olursa olsun gene de %25'lik bir Hristiyan kısmı var ve bu da Çad'daki yaşayan Hristiyanların en büyük kilisesidir. Şöyle göstereyim. Şimdi bu arkamdaki gördüğünüz cami Çad'ın en büyük camisi. Bu cami yıllardan beri var. Çad'ın %75'i zaten Müslüman olduğu için birçok yerinde cami ve mescitler hep mevcuttur. Bu cami Çad'ın en büyük camisi.
Bu gördüğünüz yer Kuran kursu. Bizim burada çocukların %100'ü hepsi Kuran kursuna giderler. O yüzden herkes Kur'an okumayı bilir yani. Bu arada çok önemli bir şeyin altını çizmek istiyorum. Her ülkede de var olduğu gibi zenginler ve fakirler de var. Ama Çad'da fakirlik oranı biraz fazla sanki. Açıkçası biraz değil, fazla fazla diyebiliriz. Ama şöyle bir şey var ve bu çok önemli bir şey. Halk fakir ama halk mutlu sanki ya. Yani benim burada çocukların yüzündeki gördüğüm mutluluğu başka hiçbir yerde görmüyorum mesela. Yani görmedim. O yüzden parayı parayla satın alabiliyorsun ama mutluluğu parayla satın alamazsın yani. Bak çok güzel konuştum sanki. Neyse. <laughs> Başka şeylere geçelim. Ve evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik ama kolay gelmedik. Çünkü çok tatsız bir olay yaşadım. Çok büyük bir olay yaşadım. Beni polisler yakaladı ve beni emniyete götürmüşlerdi. İfade verdim çıkabilmek için. Hem de çok büyük bir ifade verdim. Hatta birkaç tanıdık isim araya sokarak ben dışarı çıkabildim. Bizim burada çekim yapmak yasakmış. Çok tatsız bir olay yaşadım ya. Böyle çok büyük sorgular çektim. Bayağı zor oldu. Gerçekten bizim burada normalde daha anlatmam gereken bir sürü şeyler daha var. Çünkü gerçekten bizim buranın yaşam standartları, yaşam stili ile Türkiye ile her konuda ama her konuda çok farklı. Zor oldu ya. <laughs> Çıktım ama neyse, çok problem değil. Video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Çok kısa bir süre sonra da geri döneceğim Türkiye'ye. Sizleri çok seviyorum.